Ama e, sonuçta pazartesi gününü bekliyoruz. E, pazartesi günü şu butlan davasına ilişkin e, erteleme mi geliyor, kabul mü geliyor, tamamen red mi geliyor onu göreceğiz. E, kabul gelmesi, red gelmesi ya da e, ertelenmesi halinde bir süre daha herhalde e, yolumuza bakarız ne oluyor ne bitiyor diye. Kabul gelmesi durumundaysa başka bir hikayeyi konuşmaya başlarız diye düşünüyorum. E, biraz böyle senaryolar üzerinden de gidelim isterim. E, siz pazartesi gününe nasıl e, hazırlandınız? İsterseniz birazcık bu tarafları konuşarak başlayalım. Bir endeks yorumunuzu alayım. Sonra arkadaşlardan gelen e, hisse soruları varsa onları da elbette cevaplarız. <clears throat>
Red gelme ihtimalini pek gerçekçi görmüyorum.
Hı.
Ee, yani e, muhtemelen ya e, kabul gelecek e, veyahut da e, işte erteleme gelecek. Erteleme olursa Haziran sonu gibi bir senaryo olabilir. E, yani Haziran sonunda yaşadığımız, önümüze bakacağımız senaryo olabilir. E, çünkü hani ertelenme durumu olursa da bu sefer e, biliyorsun yirmi birinde de bir e, kongre meselesi var. E, red gelse, e, red diyorum, kabul gelse bile e, hani e, bir mutlak butlan çıksa bile, Kemal Kılıçdaroğlu gelse bile orada altı gün e, oturacağı konuşuluyor. E, yirmi birindeki mevzu nedeniyle, yirmi birindeki kongre nedeniyle. E, dolayısıyla da aslında biraz e, olumsuz e, gelme olasılığı da böyle e, fiyatlandı gibi bu hafta bana sorarsan. Yani bu haftaki ciddi satış baskısının arkasındaki en önemli neden bu. Dolayısıyla da e, pazartesi günü e, aslında beklediğimiz şey gerçekleşse bile bu zaten hani böyle buram buram beklediğimiz, konuşulan e, ihtimalin kuvvetli olduğu senaryo olduğu için hani artık gerçekleşmiş olacak. E, belki ilk anda bir tepki olsa bile e, bence e, burada hani e, sürpriz bir şey olmayacağı için e, böyle endeksi çok çok daha aşağılara e, çekebileceğini düşünmüyorum. E, özellikle de yirmi birinde bir genel kurul olacaksa, orada her şey düzlüğe çıkacaksa o takdirde e, pazartesi günkü gelişme beklenen bir gelişme e, olacak ve e, etkisi e, ilk etapta belki olsa bile, emin de değilim tam ondan. Hani artık beklenti gerçekleşti e, babında. E, ama ilk etapta illa da bir etkisi olacaksa belki ilk etapta etkisi olsa bile e, ben devamında e, toparlama ihtimalini e, kuvvetli görüyorum. E, gelen açıklamalara göre tabii ki. Şimdi e, teknik anlamda da biraz e, bakalım istiyorum e, aslında. Hani sonuçta e, politik gelişmeler endeksi yeni tarihi zirvelerden sonra nerelere attı? E, neler olabilir e, bu saatten sonra? Öncelikle e, bir T L bazlı grafikle başlayalım. Ondan sonra da e, dolar bazlı grafikle devam edelim ve olası senaryoları konuşalım e, beraber. Şimdi endeksin aslında e, şu anda e, ekranda da yatırımcıların izlediği gibi e, bir buçuk yıla yakındır devam eden e, yatay trendinin üzerine e, hacimli e, çıkması, burayı hacimli kırması yatırımcıları önemli ölçüde e, umutlandırmıştı.
Tabii.
Ancak siyasi gelişmelerle bakın bu e, kırılış zamanı ve kırıldıktan sonra da siyasi gelişmelerle tekrar bu kanala e, geri dönmemiz, kanalın içerisine. Eğer e, bu siyasi gelişmeler olduğunda bir şekilde e, bu bizim bir buçuk yıldır devam eden e, ve zirvede yatay biçimde seyreden yatay kanalımızın üzerinde kalmayı başarsaydık e, biraz daha umutla bakabilecektik borsaya ama yeniden kanalın içine, içine girmiş olmamız, e, kanalın içinde kaldığımız sürece satış e, baskısını arttırma ihtimali taşıyor. Ve biz de şu anda gördüğünüz gibi bakın kanalın üst çizgisi e, işte on bin altı yüzlü rakamlardan geçiyor. on bin altı yüz on bin altı yüz elli arasından geçiyor. Ve biz bunun e, altındayız e, ve bütün hareketli ortalamaların altındayız bu arada. E, önemli olan bir tek iki yüz günlük hareketli ortalamanın üstündeyiz. O yüzden eğer hani pazartesi olumsuz e, bir şey gelir ve e, biraz daha bunun borsa üzerinde etkisi olacaksa benim kişisel görüşüm endeksin en kötü senaryoda beklenmedik ek bir haber çıkmadığı sürece, bunun altını çizmek zorundayım. Yani bildiklerimizle sadece e, başımıza iyi kötü ne geleceğini biliyoruz, tahmin edebiliyoruz ama bunun dışında ek bir sürpriz olmazsa kanalın içerisinde bu satış baskısının iki yüz günlük hareketli ortalamaya kadar devam etme ihtimalini görüyorum. Eğer e, pazartesi günü olumsuz bir haber e, gelirse, yani ilk e, anda belki böyle bir e, tepki buraya yaklaşan, iki yüz günlük hareketli ortalamaya yaklaşan. iki yüz günlük hareketli ortalama da nereden geçiyor? iki yüz günlük hareketli ortalama şu an dokuz bin dokuz yüz yetmiş iki olmakla beraber artık on bine çok yakın. Kabaca dolayısıyla da e, eğer e, endeks haber geldikten sonra e, bir süre daha kötümser kalmaya devam ederse biz iki yüz günlük hareketli ortalamanın on binin üstüne çıktığını göreceğiz. on binin biraz üstüne. Endekste de baskı devam ederse e, fiyatla iki yüz günlük hareketli ortalamanın bence buluşma ihtimali kuvvetli hale gelebilir. iki yüz günlük hareketli ortalamayı yakından izlemeliler diye düşünüyorum ben e, yatırımcıların. E, o yüzden oradaki kötü senaryo o. Tabii bu gelecek anlamına gelmiyor. İlla oraya değecek anlamına gelmiyor. Kötümser senaryo devam ederse. Ama beklenti satın alındı. Artık daha doğrusu beklenti satıldı. Artık e, gerçekler e, burada e, devamında beklenti satıldıktan sonra gerçekler satın alınabilir. E, böyle bir durumda da e, biz burada şunu arayacağız. Şu kanalın içerisinden yeniden yukarıya çıkma eğilimini arayacağız e, endeksin. O da dediğim gibi on bin altı yüz elli civarı.
on bin altı yüz ellinin üzerine yeniden fiyat oturmadıkça biz bu kanalın içinde kalmaya devam ederiz. Kanalın içinde kaldıkça da baskı görmeye devam ederiz. Bir şekilde buradan çıkmamız lazım. Ancak o takdirde e, yeniden yukarıları konuşabileceğimiz e, senaryolar yapabiliriz. Kanal içindeyken baskı devam eder. Bunu net olarak söyleyeyim e, bu saatten sonra. Yani kanal, e, bu yatay kanal, bir buçuk yıldır devam eden yatay kanal önce yukarı kırılıp sonra aşağı kırıldıysa içinde e, kalmak e, iyi olmayacaktır. O yüzden de endeksin bunu yukarı kırıp kıramayacağı, çok da yakın olduğumuz için yani on bin üç yüzlerdeyiz. Hani hakikaten e, artık beklenti satıldı, e, gerçekleştikten sonra e, bir endekse talep gelir ve biz yeniden on bin altı yüz ellilerin üzerine atarsak e, dediğim gibi o zaman e, sizinle yapacağımız bir sonraki programda belki farklı bir senaryo konuşabiliriz T L bazlı grafiğe göre. Şimdi bir de benim önem verdiğim grafik aslında dolar bazlı grafik. E, ve dolar bazlı grafikte biz bütün hareketli ortalamaların altındayız e, ve düşmeye de e, devam ediyoruz. Ama çok önemli bir yerden bugün tepki aldık. Bura önemli. E, burayı önemsiyorum çünkü e, hafta içi yapmış olduğum bütün yayınlarda endeksin ilk tepkiyi iki yüz kırk sekiz dolardan e, vereceğini, iki yüz kırk sekiz doların önemli bir destek bölgesi olduğunu söylemiştim. Ve nitekim bugün iki yüz kırk sekiz dolar test edildikten sonra oradan e, bir tepki gördük. Şu anda ekranda da gösteriyorum. Bakın iki yüz kırk sekiz doların e, bulunduğu yeri, hayati bir yer. E, o yüzden e, burada e, iki yüz kırk sekiz dolar üzerinde e, bir kalıcılık söz konusu olursa o takdirde e, endeksin iki yüz kırk sekiz dolarla iki yüz altmış beş dolar arasında e, hareket etme ihtimali var önümüzdeki günlerde. Buraya dikkat etsin yatırımcılar. E, endeks burada iki yüz kırk sekiz dolarla iki yüz altmış beş dolar arasında sıkışabilir. iki yüz kırk sekiz dolar e, kaça tekabül ediyor? iki yüz kırk sekiz e, çarpı kırk bir nokta üç e, desek, yani işte on bin iki yüz ellilere tekabül ediyor. E, on bin iki yüz rakamlar diyelim. E, iki yüz altmış beş dolarsa e, çarpı kırk bir nokta beş diyelim burada da oraya gidene kadar. Bu da on bir bin. Yani e, böyle on bin, on bin iki yüz ile on bir bin arasında seyreden bir borsa görebiliriz dolar bazlı grafiğe göre. Önümüzdeki günlerde bir bekle gör yapabilirler e, bu e, şeyden sonra, e, dava meselesinden sonra. Ama tabii e, dediğiniz hani erteleme senaryosu olursa da e, bunun olumlu yansıma olasılığı aşırı derecede kuvvetli. Ama eğer böyle bir yatırımcılar bir bekle gör politikası izleyecekse, biraz daha rolantide e, bir borsa göreceksek de e, bu aralık on ila on bir bin arasında olacaktır. Pek on binin altına hareketler e, beklemiyorum. Yani en azından orada bir kalıcılık e, beklemiyorum Mine Hanım. Yani on bin altı kalıcılık e, bana gerçekçi gelmiyor. Ama hani on bine yaklaşabilir, on bine yakın yerlerden dönebilir. on binin altına sarksa bile hızlıca yeniden on binin üstüne atıp toplayabilir. O yüzden on bin burada kritik. E, En önemli desteklerimizden bir tanesi. Ben böyle on bine yaklaşıldıkça e, işte bugün de zaten on bin iki yüz rakamları gördük. Yatırımcıların yavaş yavaş maliyetlenebileceğini kademeli olarak bütün parayı koymadan e, on bin bölgesine
Orası önemli. <clears throat>
yani maliyetlenebileceğini söyleyeyim.
Orası önemli diyorum, bütün parayı koymadan kısmı.
Tabii ki, tabii ki. Yani e, bu havada e, böyle bir ortamda elinizdeki bütün parayı e, koyarsanız manevra kabiliyetiniz kalmaz ve e, beklenmedik bir olay karşısında da far görmüş tavşan gibi e, olur yatırımcılar böyle bir durumda. Ondan dolayı hiçbir şey yapamazlar. Ben burada e, kademeli olarak yani on bin bölgesinde kademeli olarak yavaş yavaş acele etmeden, yani endeksin alıp da buralardan hemen büyük bir ralliye başlayacağı yok diye düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü hala bir takım belirsizlikler var. E biliyorsun hani e, diğer yandan e, faiz oranı e, tarafı belki oraya da değinecektin ama hani e, tam böyle beklendiği gibi gitmiyor. Evet, iki yüz elli baz puan indik ama herkesin ortak şikayeti e, işte e, kredi faiz oranlarında doğru düzgün bir düşüş yok. E, mevduat faiz oranlarında doğru düzgün, düzgün bir düşüş yok. Hatta birkaç puan e, böyle yukarı verdiler bu son faiz indiriminden önce. Daha da düşmüştü ama yukarı e, verdiler. Yani e, tabeladaki e, politika faizindeki indirimler piyasaya yansımıyor. En büyük şikayetlerden bir tanesi bu. Eğer bu piyasaya yansımazsa ne e, değerleme anlamında, ne firmaların rahatlaması ve refinansman imkanları konusunda, ne de borsanın en önemli e, işte rakiplerinden biri olan hani e, mevduatın borsa e, karşısında gücünün kırılması anlamında doğru düzgün dişe dokunur bir şey olmaz. Yani bu da halde böyle olunca e, böyle borsadan dönüp yeni bir ralliyi kısa süre içinde en azından beklemiyoruz.
<clears throat>
Hani biraz ortalığın durulması lazım. E, biraz bu siyasi risklerin bertaraf olması lazım. O yüzden ben böyle sanki on binle on bir bin arasında sıkışan bir borsa izleyeceğiz gibi geliyor bana e, önümüzdeki günlerde.
Peki, şimdi, e, hisselere geçmeden ya da sektörlere geçmeden önce özellikle Merkez Bankası'nın son para politikası kurulu toplantısında vermiş olduğu faiz indirim kararı, e, ve m, para politikası kurulu <clears throat> kar, özür dilerim, kararının yazdığı, e, metnin diğer metinlerden, e, farklılaşması, atalet içerisindeki hizmet sektörü, e, kalemlerini ve gıda enflasyonuna vurgunun olması ve ara hedeflerde büyük bir sapma olması durumunda sıkılaşmaya gidileceğinin, sıkı para politikasının daha da sıkılaştırılacağının daha doğrusu, e, söylenmesi iki önemli farklılıktı. E, metinde benim rast geldiğim. E, sonuçta daha önceki metinlerde böyle bir, e, şey yoktu, vurgu yoktu. Gıdaya biraz vurgu vardı ama atalet içerisinde olan hizmet sektörü diye bir şey geçmemişti.
E, bir bunu soracağım. Bir de bunu açıklarken aslında hazır, e, hoca bulmanın keyfiyle karşımda <clears throat> büyüme rakamları üzerinden de, e, bir şeyler eklersiniz diye düşünüyorum. Çünkü büyüme rakamları bizim beklediğimiz kompozisyonun ya da içinde olduğumuzu zannettiğimiz kompozisyonun bir miktar dışında geldi. Yani anlıyorum ki büyüme rakamlarından bir, e, şey var, e, kırılan bir talep yok ortada. Yatırım, e, tarafında bir, e, artışı olduğu görünüyor. Fakat ortada yatırımcının böyle bir, e, beyanı yok. Faizler, e, konusunu yatırımcı, yatırım, e, ürünleri üzerinden biliyorsunuz tartışıyoruz daha çok gibi. E, o büyüme kompozisyonu da işin içerisine katarak açıklarsanız sevinirim.
Tabii ki yani, eee, büyüme kompozisyon
Nasıl güzel, hoca bulunca çorba yapması kolay oluyor hocam.
<chuckles> Doğru söylüyorsun. Yani, eee, büyüme dediğin gibi beklenen, eee, bizim beklediğimiz rakamların çok dışında geldi. Ama bu büyüme rakamlarıyla bu enflasyon hedeflerinin nasıl, eee, gerçekleştirileceği de biraz tartışma konusu hâline geldi. Eee, yani dediğin gibi kırılan bir talep yok.
Hı.
Eee, talep böyleyken, eee, ve büyüme oranları, beklentileri böyleyken enflasyonun hiç de, eee, kolay düşürülemeyeceğini anlıyoruz biz bu taraftan.
Hı hı.
Yani tamam bir
Muhtemelen feragat edilecek büyüme için.
Eee, tabii ki. Yani, eee, evet, tabii.
Enflasyonu.
Yani, eee, o yüzden, eee, burada işte gerek, eee, faiz indirim, eee, tarafındaki, eee, hani daha temkinli duruş, sizin de dediğiniz gibi sıkı para politikası belki gelişmeler ışığında, eee, çok daha sıkı hale, eee, gelecek.
<clears throat>
O zaman hani bu böyle bizim faiz indirim senaryolarıyla beraber, eee, faiz indirim süreciyle beraber beklediğimiz senaryolar tam anlamıyla yerine gelmeyecek gibi geliyor. Eee, o yüzden de, eee, bu da aslında biraz o böyle borsanın haziranın başında işte bir çok güzel bir, eee, faiz indirim, eee, senaryosunu fiyatlaması vardı. Hani siyasetin yanında bir de bu gelişmeler de eklenince o da biraz, eee, borsanın üzerinde, eee, önünde biraz engel gibi duruyor, eee, Mine Hanım.
Peki, haydi bakalım. O zaman, e, yor-, şey, sektör yorumlarıyla özellikle öne çıkaracağınız bir şeyler, e, varsa onlarla başlayayım. Değilse arkadaşlarımızın soruları var, onlarla başlayayım. Nasıl dersiniz?
Sorularla devam edelim. Soru cevapla devam edelim bence.
Soru cevapla devam edelim. Cesur Bey'in sorusunu hemen gördüm. Hemen ona bir cevap vereyim ben. Hedef girişim sorar mısınız demiş. Soramam. E, S P K ağzımıza dilimize acı biber sürer. E, bizim içeriden bilgi sahibiyiz. Yani hocam olmasa da ben en azından, e, öyle olduğum varsayılıyor. Hedef Holding'in çatısı altında çalışan biri olarak, e, ve yönetici, e, pozisyonunda çalışan biri olarak dolayısıyla, e, onu konuşamayız. Önce onu bir söyleyeyim.